Merhaba, ben geldim. Beni tanımıyorsanız Nida ben. Şuraları bir yerlere otuz beş kilo verme hikayemi ekleyeceğim. Bu videonun da amacı o otuz beş kilo verirken yaptığım her şeyi, işe yaradığını düşündüğüm her şeyi sizle paylaşmak. Yaklaşık böyle on tane adım var bence işe yarayan ve her gün istikrarla yaptığım. Onları sizle hızlıca paylaşacağım ki belki bunlardan motive olursunuz. Belki aralarından birkaç davranışı seçer ve hayatınıza adapte edersiniz. Böylece siz de bana etkisi olduğunu düşündüğüm bu pozitif alışkanlıklardan faydalanmış olursunuz. Şimdi birinci olarak söylemek istediğim ve kesinlikle etkili olduğundan emin olduğum şey değişimi izlemek. Ben bu otuz beş kiloyu verirken bir kısmında çalışıyordum, bir kısmında çalışmıyordum. Çalışmıyorken ki ajandamı size göstermek istiyorum. Bakın, böyle bir ajanda tutuyordum ve şu benim kilo grafiğim, şu mesela egzersiz grafiğim, şu uyku grafiğim. O kadar net şekilde gelişimimi izliyordum ki bu izlediğim şey beni gerçekten motive ediyordu. Bakın şuradaki düşüşü görüyor musunuz? Ketojenik diyet yapıyormuşum ve şurada gerçek bir düşüş görüyorum. Araştırmalar şunu gösteriyor ki bir şey izlediğiniz zaman onu geliştirme olasılığınız çok daha yüksek. Belki siz de böyle bir defter alarak böyle grafiklerle kilonuzu izlemeyi denerseniz, egzersiz sürenizi ya da uyku kalitenizi izlemeyi denerseniz bundan faydalanabilirsiniz. Yani şöyle bakın, izlediğiniz şeyi geliştirme olasılığınız emin olun daha yüksek. İkinci konu, motivasyonumu artıracak listeler yapıyordum ben. Yani şöyle, zayıfladığım zaman yapılacak listelerden ziyade ne tarz şeyler beni bugün mutlu ediyor ve olmak istediğim insana ne tarz alışkanlıklar destek veriyor. Yani hayatımı değiştirmeyi zayıfladığım güne ertelemektense bugün zayıfladığımda düşündüğüm insan olmak için çaba göstermeye çalışıyordum. Yani şöyle, mesela benim zayıfladığımda olacağımı düşündüğüm insan çok fazla kitap okuyan, kendini geliştiren, her gün spor yapan, sürekli evde yemek yiyen, ev yemeklerini deneyerek çeşitli yemekler yaratan bir insandı. Ve ben bu alışkanlıkların hepsini kilo verme sürecinde yavaş yavaş hayatıma adapte ettim. Mesela bunlardan bir tanesi meditasyondu ve ben her gün meditasyon yapmaya başladıkça hem ruhsal olarak çok daha iyi olduğumu hissettim, hem de olmak istediğimi düşündüğüm insana adım adım yaklaştığını hissetmek insana bayağı yüksek miktarda başarı hissi veriyor. Emin olun, insanoğlu pozitif şekilde motive olan bir insan. Yani biz ceza ile değil aslında ödülle motive oluyoruz. Yani alışkanlık geliştirirken ödül hissettiğinizde, mutlu olduğunuzda emin olun o alışkanlığı yapma olasılığınız çok daha fazla oluyor. Dolayısıyla da bu alışkanlığın getirilerinden çok daha fazla yararlanıyorsunuz. Üçüncü yaptığım şey kan tahlillerime göre vitamin eksikliklerimi tamamlamakta. Bence bu radikal derecede önemli bir şey zayıflama sürecimizde. Yani D vitamini eksiğiniz olduğu zaman, B vitamini eksiğiniz olduğu zaman zayıflayamadığınız şu anda zaten bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Dolayısıyla siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın, eğer tiroidiniz çalışmıyorsa ve hap almanız gerekiyorsa zayıflama sürecinizin sekteye uğraması çok normal. Benim için mesela D vitaminim gerçekten çok düşüktü ve bu vitamini yükseltmek bana her anlamda çok ciddi fayda sağladı. Çünkü D vitamini vücuttaki bütün hormonların yapısına katılan bir bileşen ve sizin D vitamini seviyeniz düşük olduğu zaman Bu hormonlarınız doğru düzgün çalışamıyor. Doğru düzgün çalışamadığında da hem fiziksel olarak hem de mental olarak sağlıklı olamıyorsunuz. Bu anlamda bakıldığında üçüncü en önemli şey vitamin eksikliklerimi öğrendim ve her gün vitamin almaya başladım. Bir de burada atlayamayacağım bir destekten bahsetmek istiyorum. Omega üç. Başka videolarımda omega üçün yararlarından hep bahsetmiştim ama bence kilo verme sürecimde en etkili besin desteklerinin başında omega üç geliyor. Çünkü omega üç eksikliği vücutta gerçekten sistemlerinizin doğru çalışmasını engelleyen temel şeylerin başında geliyor. Ve biz artık bu sistemde, yani bu dünya sisteminde besinlerden omega üçü yeterince alamıyoruz. Alamadığımız için de hep bir omega üç omega altı dengesizliği içerisinde yaşamak durumunda kalıyoruz. Ve bu da kilo vermemizi engelleyen şeylerin başında geliyor. Ve bu anlamda bakıldığında siz de vitamin eksikliklerinizi belirleyerek ve doktor kontrolünde gerekli vitaminleri alarak beslenme yolculuğunuzda kendinize destek olabilirsiniz. Dördüncü konu, kahvaltıda dahil her yemekte çok büyük miktarda yeşil salata yemek. Şimdi yeşil yapraklı bitkilerin yararlarından size bahsetmeme bence bu video açısından gerek yok. Bu yolculukta kendilerinden çok daha fazla destek aldığımı söyleyebiliriz. Çünkü hem doygunluğu sağlama açısından hem gerekli klorofili, antioksidanları vücuduma alma açısından yeşil salatanın çok ciddi derecede etkisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben her öğünüme, kahvaltı da dahil her öğünüme büyük miktarda yeşil bir salata koydum bu süreçte ve bunun bu süreçte bana gerçekten destek olduğunu düşünüyorum. Beşinci konu, yeterli miktarda su içmek. Evet, suyun önemi gerçekten çok aşikar. Benim için de, benim vücudum için de gereken su miktarını belirledikten sonra her gün mutlaka o suya ulaşmaya çalıştım. Çay ve kahvenin diüretik olduğunu, vücudunuzdan daha fazla su attığını ve bunun yerine daha fazla su içmek gerektiğini bilerek davranırsanız su ihtiyacınızı giderme anlamında daha doğru yönlenmiş olursunuz. İdrarınızın rengine bakarak su ihtiyacınızı karşılayıp karşılamadığınızı çok kolay şekilde görebilirsiniz. Şeffaf renk değil, açık sarıya yakın renkler doğru miktarda su aldığınızı gösteren renkler. Altıncı konu, haftalık yemek listesi yapmak. Evet, ben her haftanın başında o hafta yiyeceğim tüm gıdaların listesini yaparak buna göre alışveriş yaptım. Ve böylece aklımda hiçbir zaman bugün ne yesem sorusu oluşmadığı için gidip pizza sipariş vermek zorunda kalmadım. Pizza yemek istediğim zamanlar oldu. O zamanlarda pizza yedim. Ama zorunluluk olduğu için, evde yemek olmadığı için ya da aklıma yemek gelmediği için gidip pizza siparişi vermedim. Dolayısıyla bu anlamda haftalık market alışveriş listesi hem bütçe kontrolü açısından hem de her zaman ne yemek yapacağınızı bilme açısından gerçekten çok yararlı bir uygulama. Ben çok fazla faydalandım. Umarım siz de denersiniz. Yedinci madde, yeterli ve kaliteli uyku uyumak. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü melatonin seviyelerimiz kanımızdaki kortizol seviyelerini ve insülin seviyelerini ciddi derecede etkileyen bir şey. Melatoniniz düşük olduğu zaman ertesi gün açlık kramplarınız, şeker aşermeleriniz çok daha fazla oluyor. Dolayısıyla iştahınızı yönetmeniz çok daha zor oluyor. Bu anlamda bakıldığında benim en çok faydalandığım şey belli saatlerde yatmak ve belli saatlerde kalkmak oldu. Bu çünkü kendinizi bir düzene oturtmanız ve öyle gece üçlere kadar ayakta kalmamanız açısından gerçekten önemli.
Akşam uyuma saatinize yakın mavi ışıklardan kaçınırsanız da melatonin seviyenizin maksimum seviyede salgılanmasını sağlarsınız ve böylece uykuyla ilgili de herhangi bir problem yaşamazsınız diye umuyorum. Sanıyorum sekizinci madde, her gün minimum on dakika vücudumu hareket ettirmeye çalıştım. Bu egzersiz olabilir, yani yürüyüş sayabilirsiniz, yoga sayabilirsiniz ya da açıp bir egzersiz videosu yapmak sayabilirsiniz ya da dans edebilirsiniz ya da köpeğinizle oynayabilirsiniz. Yani kalp atışlarımı hızlandıracak herhangi bir aktiviteyi egzersiz olarak saydım ben. Daha sonrasında bu egzersiz alışkanlığı bana haftada üç dört gün yürüyüş olarak geri döndü. Yani bugün bile hala çok uzun zamandır haftada üç dört kez neredeyse bir saate yakın yürüyüş yapıyorum ve ben bunun çok ciddi derecede fayda sağladığını düşünüyorum kilo kontrolüm açısından. Egzersiz kilo vermek için olmazsa olmaz değil. Çünkü besinlerimiz yüzde yetmiş, egzersiz yüzde otuz etkili kilo verme sürecinde. Ama egzersizin vücudumuza o kadar farklı yararları var ki emin olun ki kilo verme sürecinde kalori çıktısı oluşturmak açısından değil de size mental açıdan, fiziksel açıdan destek verme açısından emin olun egzersiz çok ciddi öneme sahip. O yüzden hiçbir şey yapamıyorsanız bile mutlaka benim gibi on dakikalık bir hareket etme süresi yaratın kendinize. Farkı eminim çok kısa sürede fark edeceksiniz. Dokuzuncu madde biraz ilginç olabilir, vücut fırçalama. Evet, vücut fırçalama bildiğiniz kuru bir at kılı fırçayla vücudun dairesel hareketlerle kalp yönünde bir masaj anlamına geliyor. Bu lenfatik sistemi harekete geçirdiği için vücudunuzda biriken ödemi atmanız açısından gerçekten yararlı bir uygulama. Dolaşımı da hızlandırdığı için cildinizi daha pürüzsüz yapıyor ve selülitlerinden kurtulan bazı insanlar var. Ben onlardan değilim. Hala çok fazla miktarda selülitim var ama bence kuru fırçalama vücuttaki dolaşımı arttırdığı için ve kilo vermek de bu sistemlerin doğru çalışmasıyla çok çok ilişkili olduğu için bu yolda bana destek olan maddelerden bir tanesi. Siz de deneyebilirsiniz. Günü kendinize üç dakika ayırarak vücudunuzu fırçalayarak farkı görmeyi deneyebilirsiniz. Sanıyorum onuncu madde. Üzerinde diyet yazan hiçbir maddeyi tüketmemek. Evet, bu birazcık ilginç gelebilir size ama diyet dediğimiz ürünlerin hepsinin içerisinden yağ alınıp yerine karbonhidrat konuluyor. Yani şeker konuluyor. Dolayısıyla bir gıdanın kalorisini düşürmek demek onu sağlıklı yapmak anlamına gelmiyor. Bu anlamda bakıldığında vücudumun tanıdığı besinlerle, kimyasal olmayan maddelerle beslenmeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla bu süreçte üzerine diyet yazan hiçbir maddeyi, yağı azaltılmış hiçbir gıdayı, buna süt ve peynir de dahil tüketmemeyi tercih ettim. Çünkü hem doygunluk sağlaması açısından hem de beni tatmin etmesi açısından normal gıdaları diyet gıdalara nazaran çok daha sağlıklı ve yeterli buluyorum. O yüzden de ben bu süreçte hiçbir diyet gıda tüketmedim. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama kalori girdi, kalori çıktı mantığının artık çalışmadığını da net şekilde bildiğimiz için bence diyet gıdalardan uzak durursanız sürdürülebilir sağlığınız için çok yararlı bir şey yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Ve en son madde, altmış dakikadan uzun süre oturmamak.
Evet, bazı araştırmalar şunu gösteriyor. altmış dakikanın üzerinde yani uzun süreler oturduğumuz zaman vücudumuz yağlanmaya daha meyilli oluyor. Bu yüzden egzersiz saatlerimizin çoğu altmış dakikada bir bize ayağa kalkmak üzerine çeşitli uyarılar gönderiyor. Bu kapsamda ben egzersiz saatimi sürekli kullanarak altmış dakikanın üzerinde hiç oturmamaya çalıştım. Evet, her saat başı kalkarak vücudumu hareket ettirdim ve bu dolaşım sistemimi ve dolayısıyla da kilo vermemi hızlandırdığını düşündüğüm uygulamalardan bir tanesi aslında. Belki siz de bunu deneyebilirsiniz. Eğer egzersiz saatiniz yoksa saatinizi kurarak bir saatten fazla oturmamayı deneyerek belki kilo verme hızınızı, sürenizi ya da kilo vermenizi tetikleyecek bir davranışı hayatınıza katmaya çalışabilirsiniz siz de. Evet, bunlar benim otuz beş kilo verme yolculuğumda kullandığım etkili silahlar. Eğer sizin de böyle trikleriniz varsa aşağı yorumlara yazın, olur mu? Eminim okuyanlar da faydalanacaktır. Ben de denemeyi isterim. Umarım bu video işinize yarar. Umarım zayıflama yolculuğunuzun her neresindeyseniz size bir tane daha ekipman sağlayabilmişimdir bu videoyla. Umarım zayıflama yolculuğunuzda dilediğiniz nihai sonuca ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve gelecek diğer videolardan da ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız oradaki o küçük zil butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, spor yapın, mutlu olun, hoşça kalın.